Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, CHP Grup Sözcüsü arkadaşımız doğru söylüyor. AK Parti, İstanbul Büyükşehir Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir seçimlerinde yaptığı hizmetlerden dolayı bugün Cumhurbaşkanı. Keşke, keşke sizin belediye başkanınız da yaptığı hizmetlerle gündeme gelseydi, polemiklerle gündeme gelmeseydi. Kendini yasaklatmak için sizin başkanınız çok uğraşıyor, çaklar falan yapıyorlar ama öyle değil. Şunu bir hukukçu olarak söyleyeyim. Kanunlar önünde herkes eşittir. Kimsenin kimseye bir üstünlüğü yoktur. Anayasal hükmü.
Arkadaşlar lütfen.
Şimdi sizin İBB başkanınız ilk Ordu valisine it dediği için, hakaret ettiği için it demedi, basit dedi. Basit dedi. Burada niye valiye bu hakareti yaptı İBB başkanı? VIP'den geçmemesi gereken insanları geçirmediği için, vali görevini yaptığı için senin bir üstünlüğün mü var? Senin yanındakilerin bir üstünlüğü mü var? Kanunlar sana farklı mı uygulanıyor? Bundan dolayı İBB Başkanı yargılandı, ceza aldı. Ben seçildiğim için ceza aldım. Suç işlersen ceza alırsın. Ben şimdi dönüyorum CHP grubuna. Ahmaklık yapıyorsunuz dediğimde kanun metnini okuyayım. Bu hakaret midir değil midir? CHP grubu ahmaklık yapmayın dediğimde bu hakaret midir değil midir? Tamam. Mesele yok. Burada bir yargılama yapıldı. Bir yargılama yapıldı. Diyor ki CHP grup sözcüsü arkadaşım, konuşan arkadaşım, hakim demiş ki bu suçlamadan ceza çıkmaz. Doğan Bey hukukçusunuz. Kaç yıllık hukukçusunuz hemen hemen? Mesleğimiz eşit. Bir hakim, ben 32 yıllık avukatım. Bir hakim ne zaman kararını açıklar? Ne zaman açıklar kararını? Kararından önce, mahkeme kararından önce bir hakim böyle bir şey söylüyorsa bırakın görev yerinin değiştirilmesi, bu hakimi hemen meslekten atmak lazım. İhsası reyde bulunmuş. Atmak lazım. Kaldı ki arkadaşlar bu hakimin reddi için 3 kere talepte bulundunuz. 3 kere talepte bulundunuz. Bu hakim demek ki iyi bir hakim değil.
Evet arkadaşlar lütfen.
İyi bir hakim değil. Şimdi bu hakaretten dolayı mahkeme böyle bir değerlendirme yaptı. Bunun istinafı var, temyizi var. Ki bu yoruma da çok açık bir şeydir. Hukukçuyum. Hukukçularla görüşüyoruz.
Savcı arkadaşlarımız var, hakim arkadaşlarımız var, görüşüyoruz. Ve hakaret sayanlar var. Hukukçular bir görüşte, aynı görüşte olmazlar. Farklı farklı görüşte olurlar. Hakimin görüşü bu. Belki istinaftan dönecek. Belki temyizden dönecek. Ama siz burada ceza verildi diye kutlamalar yaptınız ya. Çaklar yaptınız. Çak, bana ceza verildi. Ne güzel, ne güzel. Niye? Mağdurum oynayacaksınız. Mağdurum oynayacaksınız. Yemezler. Arkadaşlar, polemiklerinizle değil, yaptığınız işlerle gündeme gelin. Bakın Recep Tayyip Erdoğan 3,5-4 yıl belediye başkanlığı yaptı. Yaptığı işler, yaptığı hizmetler, millete yaptığı hizmetlerle bugün Cumhurbaşkanı. Ve 25 yıldır bu milletin gönlünde. Bu milletin gönlünde hala AK Parti birinci parti. Konuşuyorsunuz, anketlerinizi yapıyorsunuz. Hala şu anda en yüksek oya sahip parti AK Parti. Neden? Çünkü bu millete hizmet ettiği için, bu milletin sorunlarını çözdüğü için. Şimdi dün HDP eş başkanını dinliyorum. Tek amacımız var diyor, tek amacımız var diyor, Recep Tayyip Erdoğan'ı düşürmek. Bunun için diyor bizimle açık görüş yapın, size kızıyor. Size kızıyor, açık görüş yapın diyor. O eş başkanı da diyor ki eğer açık görüş yapmazsanız, zannediyorum onun kocası uyuşturucu kaçakçısıydı. O beyaz toroslarla falan kanun dışı bir şekilde yok edilmişti. O zaman da İçişleri Bakanı kimdi hatırlamıyorum ama şu anda bir partinin genel başkanı galiba. O zaman o muydu bilmiyorum. Şimdi Tarık Bey konuşuyor. Ya gerçekten hayret ediyorum. Şeyi doğru çok iyi biliyorsunuz. Biz Anayasa Mahkemesi'nin, yargının nasıl siyasallaştığını biliyoruz. Milli Selamet Partisi kapatılırken biliyoruz. Refah Partisi kapatılırken biliyoruz. Fazilet Partisi kapatılırken biliyoruz. Neredeydiniz o zaman? Ben işkenceleri yaşamış biriyim. Siyasi davalara girdim. Benim müvekkilim işlemediği bir suçun idam cezası varken ikrar etti. Televizyonlarda canlı yayında yer gösterdi. Ben koydum bombayı dedi. Sordum Eskişehir cezaevinde, ya nasıl kabul ettin bunu? Anlatayım mı? Yargı bu haldeydi. Dedi ki emniyette benden sonra karımı ve kızımı getirdiler. 6 yaşında kızımı. Sen kabul etmezsen ona devam edeceğiz. Ondan sonra bulunan bomba kondu denen terörist kar maskeli yer gösterme yaptı. CNN muhabiri, hiç unutmuyorum, Ankara DGM'de döndü. Dedi ki niye dedi kar maskeli dedi, biliyor musunuz bu? Yüzü gözü şiş dedi, işkenceyle kabul ettirildi. Evet, siz Anayasa Mahkemesi'ni çok iyi bilirsiniz.
Biz düzelttik onları. Biz düzelttik onları. Şimdi yargı yapılıyor. Şimdi üst düzey bürokratlar seçimlerde istifa edip çeşitli partilerden aday olup tekrar görevlerine dönüyor.
Evet.
Şimdi sizin belediyenin mülkiye müfettişi, teftiş kurulu başkanınız CHP'den aday oldu mu? Tekrar şu anda aday adayı oldu mu? Tekrar görevine döndü mü? Daha bir sürü böyle bürokrat sayalım mı Tarık Bey? Ve hepsi de sipariş raporlar yazdı. Şimdi bir takım insanları işe almışsınız. İçişleri Bakanlığı belediyeye açıklaması var Sayın Bakan'ın. Bizim kayyum atamak gibi bir derdimiz yok. Ama İBB'yi teröristlerden temizleme görevimiz var. İçişleri Bakanlığı bunu yapıyor. Niye korkuyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Dağdan getirdiğiniz adamlar, dağda ölenlerin yakınları. Ben 2 dönem il yönetiminde bulundum. İlçe başkanlığı yaptım. Diyarbakır'a gittim. Kadir Bey'le gittim Diyarbakır'a 2 kere. Bağlar Meydanı'nda Ulu Cami'nin önünde iftar yaptık. Diyarbakır Meydanı'nda iftar yaptık. Dağdakileri gidip ziyaret etmedik. Hendek'te, Hendek savaşlarında yolları kazıp, belediye araçlarıyla kazıp, yola EYT döşeyip, patlatıp polislerimizi öldürenleri ziyaret etmedi bizim belediye başkanımız. Kim izin verdi? Kim izin verdi? Ne vardı? Çözüm süreci vardı. Niye verdik? Kardeş kanı dökülmesin diye verdik. Kardeş kanı dökülmesin diye verdik.
Arkadaşlar.
Bitsin diye bu savaş bitsin diye verdik.
Arkadaşlar lütfen böyle değil. Evet arkadaşlar lütfen sükuneti sağlayalım.
Bu savaş bitsin diye verdik.
Arkadaşlar lütfen.
Kardeş kanı dökülmesin diye verdik.
Evet.
Evet. Tabii tabii.
Evet arkadaşlar lütfen toparlayalım Faruk Bey, buyurun.
Toparlıyorum başkanım. Araçlardan bahsediyor. Belediyenin imkanlarından bahsediyor. Ya geçen Yargıtay'ın şeyi açıklandı. Partilerin üye sayısını açıkladı Yargıtay. Hepinizin toplamının 4,5 katı kadar üyemiz var. 11 milyon üyemiz var. Türkiye'nin, dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşu AK Parti ya. Ve o araçların hepsi belediyelerden parası verilerek kiralanmış. Sizin gibi alıp meydandan götürüp öbür taraflarda eylem yaptırmıyoruz. Kendiniz de karıştırmayın.
Kendinizle karıştırmayın. Bakın, bakın biz size hizmet etmeyi öğrettik. Demin meslektaşım Filiz Hanım konuşma yaparken işte şu kadar yatırım yaptık dedik. Taşı taş üzerine koyan hepsine saygı duyuyoruz. Ama ya Mevlana Kapı'da şeyden bahsediyorsunuz. 30 metre yer açtınız ya. Biz utanırız onları söylemeye. Muammer Karaca Tiyatrosu diyorsunuz. Biz Atatürk Kültür Merkezi'ni bitirdik. Bizim de zamanımızda temeli atılmış. İhalesi yapılmış. Başlamış. Başlamış, başlamış. Ya 3 yıl beklemişsiniz, 4 yıl beklemişsiniz. Daha yeni başlamışsınız. Yaptık diyorsunuz. Ya insan biraz utanır ya. Ne yapmışsınız biliyor musunuz? Demin arkadaşlar söyledi. Çok komik bir şey ya. Temel ne? Bir saniye dur dur. O şeyi bulacağım.
Evet.
Başkanım çok ilginç bir şeydi. Onu bulayım ben okuyayım da. Ne? Yeniden yapım tanıtım töreni. Yeniden bakın 25.11.2022 Muammer Karaca Tiyatrosu. Yeniden yapım tanıtım töreni. Başkanım böyle bir şey duydunuz mu? Yıllardır siyasetin içindesiniz.
Yorum yapmıyorum, evet.
Yorum yapmayın zaten. Biz bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir özelliği var. Tüy olarak söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan, AK Partililer temel atma törenine gitmezler biliyor musunuz? Bitmiş işin açılışını yapmaya giderler. Efendim? Rami Kışlası'nı açıyoruz. Cuma günü bekleriz.
Evet, karşılıklı değil Mesut Bey.
İstanbul'un en büyük kütüphanesi. Başkanım işin özü, işin özü.
Evet, buyurun.
Belediye başkanı polemiklerle değil, yaptığı işlerle, hizmetle bu milletin teveccühünü kazanabilir. Dolayısıyla suç işlediyse belediye başkanı da olsa mahkeme cezasını verir, gereğini yapar, saygılar sunuyorum.
Evet, peki.